Koç Üniversitesi'ndeyiz. Bölümleri ve maaş beklentilerini soruyoruz.
Koç Üniversitesi Tıp Fakültesi birinci sınıf öğrencisiyim. Maaş beklentim fazla. yedi yüz bin liradan başlamayı düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Koç Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği okuyorum. Maaş beklentim kırk elli bin lira arası.
Bölüm elektrik elektronik mühendisliği. Maaş beklentim yüz beş bin Türk lirası.
Psikoloji bölümünde okuyorum. iki yüz bin lira maaş beklentim.
Bu nedir ya? Ya dejavu oldum ya. Hep aynı şeyleri duyuyorum ya.
Ben endüstri mühendisliği okuyorum. Maaş beklentim de babam ne kadar verirse artık.
Abi kalkın gidin Allah'ını seversen. Çok rahatsız ettiniz siz beni ya.
Bölümüm uluslararası ilişkiler.
Kaç para istiyorsun?
yüz bin olsun.
Hukuk okuyorum. yetmiş beş bin lira maaş beklentim var.
Bölümüm endüstri mühendisliği, maaş beklentim yetmiş bin.
İşletme okuyorum, maaş beklentim elli bin lira.
Bölümüm ekonomi, maaş beklentim yaklaşık yüz bin civarı.
Bölümüm işletme, maaş beklentim beş asgari ücret.
Bölümüm işletme, maaş beklentim yıllık bir milyon T L.
İşletme bölümü öğrencisiyim, asgari ücret yeterli.